Murat, paraları aldı mı Murat?
Aldım kanka.
Hadi gel araba alak ya. Bir arabamız yok, hep yürüyoruz salak gibi. Gel bir araba alak. İleride galerici vardı. Bir araba alak da şu.
Gel gel.
Araba alak da şu yolların tozlarını attırak ya.
Koş, çok çok sabırsızlanıyorum.
Evet ben de. İnşallah galericide güzel arabalar vardır ya.
Hadi oğlum ben oha geldik bile. Gel aynı anda gidelim.
Bekle, bekle geliyorum.
Zıplayarak gelsene kanka.
Tam geliyorum. Geliyorum bir dakika. Sıkıntım var.
Oh, buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Çok güzel araba var.
Biz, bizim böyle bir tahmini üç yüz veya dört yüz elmaslık bütçemiz var, arabayı alabiliriz iki tane.
Bakın şimdi ama maalesef fiyatlarımız sabittir. Hepsi üç yüzdür ya. Yani üç yüzdür.
Oha!
Oha ya, çok pahalıymış.
Şu eskiyi yüz elliye sayın.
Yani
Şu eskiyi yüz elliye sayın.
Eski yani bu.
üç yüz, üç yüz maalesef patron demiştir ya. Patron dedi yani.
Patron, patronun bize indirim yapar, bizim arkadaşımız değil mi Jason?
Evet evet arkadaşımız, biz tanıyoruz.
Hadi hadi yüz elli hadi.
Şimdi
Tamam biz biz bir arabalara bakalım beyefendi.
Hocam.
Bize arabalarımızı tanıtın. Arabaları tanıtın bize.
tamam. Burada çok güzel mavi bir arabamız vardır. Çok hızlı gider.
Tamam.
Ve gayet dayanıklıdır.
Lamborghini Urus.
Lamborghini tamam.
Burada sarı bir Lamborghini'miz vardır. Bu da gayet. Porsche pardon.
Tesla.
Biz karıştırdık.
Po tamam oğlum, tamam tamam.
Tesla.
Hadi bu Porsche Porsche tamam.
Bugatti.
Evet Bugatti.
Bugatti'miz vardır. Çok kaliteli bir Bugatti'dir. Arabanın içine bakarsanız zaten anlarsınız.
Ha, güzelmiş.
Burada bir tane Lamborghini'miz vardır.
Lamborghini mor olan.
Lamborghini'miz çok iyi ve çok pahalı bir araba.
Ha,
Fiyatına göre gerçekten bu yüzde ucuzdur.
Camaro. Yeşil bir Camaro.
Bu da bir Camaro, yeşil Camaro'dur. Ki gayet güzel, dayanıklıdır ve hızlıdır.
tamam.
Burada bizim Cadillac'ımızdır.
Cadillac.
Cadillac'ımızda yüzde yüzde onluk bir indirim vardır. Haberiniz olsun.
Tamam. Bu bu da Porsche.
Bu Porsche
Beyefendi biz üç yüze iki tane araba alacağız.
üç yüze. Tamam, hangi arabaları istiyorsunuz siz? Ona göre bir belki yaparız.
Ee, ben bir seçeyim. Murat ikimiz ayrı ayrı alak, ben seçiyorum şu an. Ben bu Bugatti'yi alacağım.
E o da ben, ben bu arabayı üç yüze alayım.
Ben bu kırmızı Bugatti'yi almak istiyorum.
Evet, sen bu arabayı bize al.
Ama abi, abi.
Efendim?
Abi biz internette baktığımızda bu yüz elmastı da neyse.
Neyse abi ya.
Tamam. Yo, bizim patron ayarlıyor. Bizim fiyatlarımız sabit, her yerde böyle.
Oğlum Murat bir gelsene, Murat gel, sana bir şey söyleyeceğim. Acil gel. Ee, içeride bir toplantı yapacağız, konuşacağız.
Görüyorum kanka.
Murat bir gelsene. Oğlum Bu adam var ya, kesin patronu yüz elli saymış. Bu bizi kopartmaya çalışıyor. üç yüz falan demeye çalışıyor.
Kanka, kanka belki arabalar daha iyi modifiyeli falan. Görmüyor musun? Hepsinin, hepsinde yeni kablo falan var. Yine de bir deneyelim. Eğer sorun olursa davalık ederiz.
Yani bize, bizi iteliyor gibi. Bize iteliyor gibi arabalar ama bilmiyorum. Hadi gel bakayım.
Tamam.
Geldik, konuştuk, arabaları almaya karar verdik.
Ee, abi ben bunu üç yüz elması almak istiyorum.
Evet. Buyurun o zaman. İsterseniz ilk önce bir test sürücüne falan çıkın. Elmasları dağıtın lütfen.
Tamam tamam.
Başa test sürücü.
Tamam.
Ben, ben şu kırmızı Bugatti'yi alacağım. Ben zümrüt de vereceğim. Hepsini veriyorum size. Yeter büyük ihtimalle.
Oh, tamamdır.
Benzin, benzin alalım hemen.
Yeterli.
Tamam, ben kırmızı Bugatti'mi alıyorum. Şuradan.
Tamam.
Beyefendi. Gelin gelin gelin. Ben biz arabaları aldık, haberiniz olsun. Bunun zaten benzini olması lazım.
Tamam.
Beyefendi bunun benzini yok. Verebilir misiniz benzinini bana?
Ben benzin vereyim mi Jason?
Ver ver. Acil benzin ver.
Ya da kendin al.
Oğlum kendim tam bekle alıyorum. Hemen game modu aldık. Şöyle benzin aldık. Benzin aldım benzinimi. Tamam.
Tamamdır. O zaman hayırlı uğurlu olsun arabalarınız.
Tamam beyefendi. Biz biz
Ben elması, elmasını atayım mı?
Evet sen dağıt.
Buyurun sizin test sürücünü de burada.
Beyefendi biz test sürücü almayacağız. Biz direkt süreceğiz arabaları.
Ha, tamamdır o zaman.
altmış dört. altmış dört. altmış dört.
O tamamdır.
üç yüz elması geçti de neyse. Kaporta da olsun onlar.
Neyse. Evet evet.
Tamam.
Kanka gel hadi atlayalım.
Hadi sonra görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi Murat gel. Gel yanlayalım Murat, gel yanlayalım.
Hadi gel hakkını verelim.
Oğlum araba gitmiyor şu an, yavaşladı. Araba kasılıyor. Oğlum araba durdu. Murat araba durdu.
Utku bende araba, araba durdu.
Bende de durdu. Stop etti, niye? Bir dakika.
Oğlum bu arabalar son model.
Motorun, motorun içine bakacağım bir.
Seninki Bugatti, benimki de Lamborghini.
Motorun içine bakıyorum. Oğlum Murat bir gelsene. Oğlum bu adam bizi yemiş lan. Bugatti, Bugatti motoru var ya, içinde Bugatti motoru yok lan. Tofaş motoru var bunun içinde.
Dur benimkine
Vaa! Dolandırıldım la.
bakalım.
Oğlum Tofaş mı?
Lan!
Tofaş motoru koymuş.
Oğlum! Lan gel buradaki arabaları çalalım gidelim adamı dövelim. Paramızı da alalım atla yanıma.
Gel ya, şuradaki arabayı iki dakikalığına ödünç alarak sahibine götürürüz. Onu döveceğiz. Dur ben sopamı alıyorum. İçinden aldım sopamı.
Oğlum bu devirde biz ilk başta test sürüşü yapacaktık aslında.
Harbi ya. Adam bizi yedi ya. Hadi biraz sür. Galeriyi sür.
Dibimizde zaten ama arabayla gidelim.
Gidiyorum.
Bir şeklimiz olsun. Oğlum sürsene, bana salsana arabayı ya, sen süremiyorsun. Sağa dön. Tam geldik. Selamun aleyküm.
Kanka dur kanka daha girmeyek. Dur dur kanka. Buradaki sopayı al.
Selam, buyurun, arabanızı beğendiniz mi?
Tam aldım ben. Selamun aleyküm. Çok çok
Aleykümselam.
Kanka sopayı alsana.
beğendik, çok. Çok beğendik. Oğlum sen bizi mi yiyorsun lan?
Çok beğendim.
Sen bizi mi yiyorsun lan? Biz baktık lan arabanın içine. İçinde Tofaş motoru var. Sen bizi mi yiyorsun? Dolandırıcı.
Beyefendi bak, burada talimatları ne var?
Utku al sopayı. Sopayı al Utku.
Bir yanlış olmadı.
Aldım sopayı oğlum.
Sopayı ver lan.
Kendini tasarladı.
Paramızı ver lan, paramızı ver. Döv lan bunu, döv.
Hayır, vurmayın.
Döv lan, döv. Murat bana niye vuruyorsun? Döv şunu, döv.
Kaç.
Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor lan.
Kovala lan, kovala.
Beni yakalayamazsınız.
Kovala.
Aa sıkıştırdım. Kaçamaz artık.
Aa.
Vur.
Döv döv.
Tamam, geri vereceğim. Aa.
Vur lan, döv döv döv. Vur vur. Ölmüyor artık ya. Murat vur. Oğlum sana vuruyorum ya. Dövsene şunu. Al lan şunu, al şunu.
Aa, vurmayın. Aa.
Tamam. Şimdi paraları at ve kaybol buradan. Paraları at, kaybol. Yere, yere Murat vurma Murat. Paraları yere atsın, kaybolsun gitsin buradan. Tam dövme oğlum, yeter yeter. Dövme.
Nasıl lan sen benim gibi adamı dolandırıyorsun? He?
Oğlum sakin ol, sakin ol. Sakin ol Murat. Tamam.
Özür dilerim. Vurmayın. Aa.
Utku gel bunun işini tam halledelim.
Tamam lan. Dövek dövek gel ya. Acımak yok. Kaçıyor. Oğlum Murat gel gel.
Hele, hele bak arabalar yolda istop etti lan.
Bunu şehrin Murat bunu şehrin dışına kadar kovalayıp şehirden gitsin bu.
Çık lan şehirden.
Çık lan.
Dolandırıcı. Nereye gelmiş bu şehirde?
Dolandırıcı.
Gelmiş bu şehirde dünya açmış.
Polisi polisi arayacağım şimdi lan, gitmezsen buradan.
Kapat lan kapıyı.
Kaybol git lan buradan. Murat paraları aldık.
Git lan buradan.
Polisi arayak, şunun arabalarına el koysun ya. Dolandırıcı herif.
Gel. Gel bari bu arabaları oraya yerleştirelim, diğerleri dolandırılmasın.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Bu kadardı arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bugün dolandırıcıyı öldürdük.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.